Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili yengeçler. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. 2024 yılında bakalım sevgili Yengeç Burcu dostlarımızı neler bekliyor? Su falı ile yorumlayalım. Hemen ardından da tarot kartlarımı da açacağım ve tarot kartlarımla da yorumlayacağım arkadaşlar. Yengeç burcuysanız, güneş burcunuz, yükselen burcunuz yengeçse beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın. Ben de açılımıma başlamadan önce şöyle kısa bir tütsü yapmak istedim. Bütün negatif enerjilerinizden arınmanıza niyet ediyorum arkadaşlar. Alın, kabul edin lütfen. Şifa olsun diyorum siz sevgili Yengeç burcu dostlarım için. Ve şöyle başlamak istiyorum sevgili yengeçler, hazırsanız eğer şimdi. Büyük hayal kırıklıklarının, büyük böyle durumların, sıkıntıların ardından aslında yıl sonuna doğru bir şeyleri toparlamaya başlamış olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce aşk hayatınızla ilgili görüyorum. Aşk hayatınızla ilgili şunu söyleyebilirim. Çok sevdiğiniz bir insan ama yani karşılık bulamıyorsanız, işte bu platonik bir durum ya da işte karşılık bulamıyorsunuz ya da ayrıldınız, artık onda bir şeylerin bittiğini düşünüyorsunuz ama o kadar inanıyorsunuz ki artık onunla ilgili diyorsunuz ki hayır yani eminim, hani sevmediğini, dönmeyeceğine eminim ya da bana hiçbir adım atmaz, ben ona karşı bir beğeni içindeyim, hoşlanıyorum, seviyorum ama eminim yani eminim ki hiçbir adım atmaz. İşte böyle bir durum yaşıyorsanız arkadaşlar, asla gelmez dönmez dediğiniz birisi varsa birincisi veya asla bana hiçbir adım atmaz, ne kadar beğenirse beğensin dediğiniz biri varsa bunu uyumlandığı şekilde kabul edin. O kişi size gelecek ve 2024'te sizin en büyük şaşkınlığınız bu konuyla ilgili olacak. Çünkü hiçbir şekilde sevmediğine inandığınız bir insan dönebilir ya da unuttuğuna inandığınız bir insan gelebilir. Bakın çok enteresan şeyler olacak aşkla ilgili. Ve Kısmetleriniz de açık, onu da söyleyeyim. Bekar olan yengeç burcu dostlarım, kısmetleriniz açık, çok beğeniliyorsunuz. Çok böyle etrafınızda dikkatle çekiyorsunuz. Yani bazı şeyleri, yani farklı bir noktada karar alsanız o noktada da tercih yapabilirsiniz ama sizin özellikle birisini seviyorsanız ve umutsuzsanız onunla ilgili bir durumun beklediğini görüyorum. Şimdi bazı yengeç burcu dostlarım, evlilik düşünüyorsanız, çok istiyorsanız evlilik durumunuz olabilir. Eğer evliyseniz, evliliğinizle ilgili çözemediğiniz problemleriniz varsa bunlar çözülebilir. Ve kim konuşuyorsa arkadaşlar, hakkınızda herhangi bir konuşma duyuyorsanız, dedikodu duyuyorsanız bununla ilgili birilerini susturacak çok önemli adımlar atacaksınız. Mesela evlisiniz, evliliğinizle ilgili işte sağda solda bir sürü şey aranızı bozmaya çalışan birileri var. Onları susturacak adımlar atacaksınız. Öyle şeyler olacak ki kimse artık konuşamayacak. Veya sevgilisiniz veya birini seviyorsunuz ama birileri böyle negatif konuşmalar yapıyor. Sizden olmaz, siz kavuşamazsınız, sizin iş umutsuz falan gibi. Öyle şeyler olacak ki arkadaşlar, bu konuşan insanları susturacaksınız. Yani sizin anlamınızda, sizin aşk alanınızda güzel bir gelişme olacak demek. Ve yengeç burçları olarak aile konularıyla ilgili kırgınlıklarınız, küskünlükleriniz, çok üzüldüm, çok üzülüyorum, küs olduğumuz için, kırgın olduğumuz için dediğiniz birisi veya birileri varsa barışmak için size adım atacaklar, yaklaşmak isteyecekler sevgili yengeçler. Şöyle bir düşündükten sonra barışmayı isteyeceksiniz. Çünkü kimseyle küs kalmak istemiyorsunuz. Bu sene sizin duygusal olarak, manevi olarak sıkıntılarınızdan arınmak istediğinizde bir sene. Kimseye kızmak, küsmek, kırılmak, darılmak istemediğiniz bir sene olacak. Kendinizi hafifletmek isteyeceksiniz. Kimseye karşı hiç böyle zaten kin tutmuyorsunuz da arkadaşlar, yani öyle bir nankörlükler görmüşsünüz ki bunu bu yüzden söylüyorum ama siz yine de kin tutmayacaksınız, yine de affedeceksiniz. Özellikle iş konularınızda tekrarlayan durumlar, bir türlü işte ilerlemeyen konular varsa, bir yükseliş bekliyorsunuz ama bir türlü olmuyorsa bu olacak. Eğer İş arıyorsanız bulamıyorsanız iş bulacaksınız. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız ve işlerinizle ilgili sıkıntılarınız varsa işlerinizde açılmalar olacak. Daha şanslı hissedeceksiniz ve Biraz daha böyle belki iş alanınızda yoğun olabilirsiniz bir dönem. Ama kendinizi kanıtlıyorsunuz, kendinizi ispatlıyorsunuz. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz ve isminizi konuşturuyorsunuz, öyle söyleyeyim, işinizle ilgili sevgili yengeçler. Evet, şöyle su falımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir de kartlarımıza soralım. Hem iş ve maddi alanlarınızı soralım hem de aşk alanlarınızı soralım. Öncelikle işle ilgili ve maddi alanlarınızla ilgili bakacağım arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlarım, işle ilgili çok böyle önemli bir bitiş falan yaşamış olabilirsiniz. Böyle bir durum yaşadıysanız, yaşıyorsanız şunu bilin ki aslında çok yeni, çok güzel, çok daha hayırlı bir sürece ilerliyorsunuz. Sakin, sabırlı, böyle sessiz bir bekleyişte olabilirsiniz çoğunuz. Ama bir şey geliyor, yani bir değişim geliyor arkadaşlar. Çok da güzel olacak. Biraz maddi anlamda bakın, bir şeyleri diyor ki kişi diyor maddi anlamda bazı şeyleri diyor hesaplamıyor ya da hani işle ilgili şöyle diyor olabilirsiniz. Ya işim gücüm çok güzel ama maddi anlamda keşke biraz daha kazansaydım mesela. Bunu diyorsanız bununla ilgili bir süreç olacak, gelişecek. Artık hem işinizden memnuniyet hem de maddiyatınızdan memnuniyetiniz olmaya başlayacak. Ve ona göre de bu sene böyle alacaklarınız var, yapacaklarınız var. Onları da gerçekleştireceksiniz. Çoğunlukla da istediğiniz şeylere ulaşmayı inşallah başaracaksınız arkadaşlar. Şöyle aşk alanınıza da bakalım sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Evet. Şimdi aşk alanınızla ilgili arkadaşlar özellikle böyle bir uzun mesafe aşkı yaşıyorsanız, aranızda yol varsa bir kavuşma olacak görünüyor. Diyelim ki aranızda bir mesafe yok, uzun mesafe durumu değil. O zaman eğer küsseniz, birbirinize böyle duvarlar örmüşseniz barışacaksınız, bir araya geleceksiniz sevdiğiniz insanla. Evliyseniz eğer arkadaşlar, eşinize karşı böyle bir şeyler söylediyseniz, pişmansanız veya işte o yine aynı şekilde pişmanlıklar yaşıyor olarak görüyorum eşiniz. Siz de böyle belki birbirinizi belki üzdüğünüz için ufak tefek pişmanlıklar yaşayacaksınız ve toparlamak isteyeceksiniz. Aşkta değişimi olumlu anlamda kabul edeceksiniz. Değişim derken şunu söylemek istiyorum. Bakış açınız, davranışınız, partnerinize karşı Belki de hisleriniz, bir şeyler değişecek ama bu değişim nasıl olursa olsun sizi aşkta size mutlu hissettirecek ve çoğu yalnız olan yengeç burcu dostlarım aşkı buluyorsunuz ama öyle bir aşkı bulmak ki gerçekten ruh eşini bulmak gibi, evet, sizi tamamlayan, sizin de tamamladığınız o güzel insanla karşılaşma ihtimaliniz de çok yüksek. Bunu yakalayanlar için hızlı böyle bir aniden gelişecek bir evlilik durumu falan da olabilir. Bunu da uyumlandığı şekilde alın, kabul edin sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.